Merhabalar, annenizi arayıp soracağımız iki soruya doğru cevap verirse bizden beş yüz T L para kazanacaksınız. Kabul mü? Arayabilirsiniz.
En sevdiğim renk ve en sevdiğim yemek değil mi?
Aynen.
Ee, benim en sevdiğim yemek ne?
Melemen.
Ya. Neyse tamam, en sevdiğim renk ne?
En sevdiğin renk onu bilmiyor ki Savaş.
Anneciğim hadi tahmin et. Anneciğim düşün işte, hangisidir?
Bordo.
Bor o.
<laughs>
Hadi öpüyorum seni.
Ne, ne zaman geliyorsun?
Gelirim anne birazdan. Kapatıyorum <laughs> tamam mı? Of ya. İnşallah seninkini bilmem.
Anne. Alo, şu an videodayım. Sana ilk soru bir soracağım.
Size ben bir cevap soracağım.
En sevdiğim yemek ne benim?
Ağaç yemeği yani karnabahar.
Karnım. <laughs> Onu da seviyorum da o değil ya.
Karnı var.
En sevdiğim renk ne?
Lacivert siyah.
Aa, bunu tek attı.
Aa, evet, birini bildi.
Doğru.
Sen bizden beş yüz T L ödülü kazandın. Ama beni takip ediyorsan sana da beş yüz T L verebilirim.
Ediyorum.
Instagram'da Akif Y D R'me bakabiliriz. Beni takip ediyorsun, sen de bizden beş yüz T L kazanıyorsun.
Teşekkür ederim.
Siz de en sevdiğiniz yemeği ve en sevdiğiniz rengi yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumu sıfır beğeni alan beş arkadaşıma da beş yüzer T L hediye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.